أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صلى الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بصدق بل بلبس في الغيب إسراف ولا مخلة صدق رسول الله فيما قال القماطل الله kutlarız israf hakkındadır. Yüce Rabbimiz bizleri yaratılmışların en üstünü kılmıştır. Yeryüzünün imarı için bütün nimetlerini bizlere emanet etmiştir. Bize düşen emanete sahip çıkmak, Rabbimizin bahşettiği her bir nimetin kıymetini bilmektir. Bütün söz, iç ve davranışlarımızla dengeli olmaktır. Maddi ve manevi imkanlarımızın tamamını iktisatlı kullanmak, onları asla israf etmemektir. Aziz müminler, bugün kainatın dengesini bozan, insanlar arasındaki huzur ve barışa zarar veren olumsuzluklardan birisi de bilinçsiz tüketim ve israftır. İsraf, Cenab-ı Hakk'ın istifademize sunduğu nimetleri yersiz ve ölçüsüz kullanmaktır. Yeryüzündeki kaynakları sorumsuzca tüketmektir. Kıymetli Müslümanlar, günümüzde israf, yemeden içmeye, sözden davranışa, sağlıktan zamana, bilgiden çevreye, emekten enerjiye kadar pek çok alana yayılmıştır ne hazindir ki dünyanın farklı bölgelerinde bir lokma ekmeğe muhtaç insanlar varken başka bölgelerde tonlarca ekmek ve gıda sorumsuzca çöpe atılıyor. Kimi yerlerde içecek bir damla su bulamazken başka yerlerde hayat kaynağını sular hesapsızca israf ediliyor. Oysa ayet-i gayet açıktır. Onlar harcama yaptıklarında ne israf ederler ne de cimri davranırlar. Bu ikisi arasında bir yol tutarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyuruyor. Kibre kapılmadan ve israfa kaçmadan yiyin, sadaka verin ve giyin. Değerli Müslümanlar, en yaygın israf çeşitlerinden birisi de sağlık ve zaman israfıdır dünyamıza ve ahiretimize hiçbir katkısı olmayan zararlı alışkanlıklarla bedenimizi ve ruhumuzu tehlike yapmak sağlığın israfıdır. Ömür sermayemizi Rabbimizin razı olmadığı söz ve davranışlarla heba etmek vaktin israfıdır. Sağlığın ve zamanın önemine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dikkat çekmektedir. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldatmıştır. Bu iki nimet sağlık ve boş vakittir. Aciz Müslümanlar <laughs> İsrafın öyle bir çeşidi vardır ki bütün israfların temeli ve en büyüdür. O da kainatın kendisine emanet edildiği insanın israfıdır. Bilinmelidir ki yaratılış gayesinden uzak bir hayat süren her insan kendini israf etmiştir. Allah ve Resulünü tanımadan geçirilen bir ömür israf edilmiş bir ömürdür. İman, ibadet ve güzel ahlaktan yoksun yaşanan bir hayat israf edilmiş bir hayattır. Kıymetli müminler, bugün hemen her birimizin şikayetçi olduğu israf türlerinden birisi de çevrenin ve doğal kaynakların israf edilmesidir. İnsanoğlunun doymak bilmeyen istekleri, aşırı tüketim ve israf alışkanlığı hayatımızı zorlaştıran, dünyamızı kirleten nice çevre sorunlarına sebep olmaktadır. Sınırlı kaynaklarımızın sınırsızca israf edilmesi bir ahlak sorumludur ve tedavi edilmesi gereken manevi bir hastalıktır. Bu hastalıktan kurtulabilmenin yolu ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüketim ahlakını ve tasarruf anlayışını hayatımıza hakim kılmaktır. Öyleyse aziz Müslümanlar hayatımızın her alanında israfın yerine tasarrufu hakim kılalım. Tüketirken tükenmeyelim, İsrafı önlemeye kendimizden ve ailemizden başlayalım. Bir lokma ekmeğimiz çöpe gitmesin, bir damla suyumuz boşa akmasın, enerjimiz boşa harcanmasın, vaktimiz heder olmasın, ilmimiz, emeğimiz ve birikimlerimiz, hasılı insanımız israf olmasın, unutmayalım ki israf sebebiyle sadece paramız, malımız ve mülkümüz yok olmuyor. Umutlarımız ve yarınlarımız da yok olup gidiyor. Kutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitiriyorum. İnsanoğlu kıyamet günü ömrünü nerede tükettiğinden, geçtiğini nerede geçirdiğinden, malını nerede kazandığından ve nereye harcadığından,